Bir kere takımını maalesef yarı yolda bırakan, nankörlük yapan ve satma pozisyonunda olan kişi Dilşah.
Tamam, o başka. Bunu biz böyle görüyoruz.
Şimdi tamam biz böyle görüyoruz değil. Bu olan. Bir olan var, bir de Dilşah'ın kendi kendine yarattığı bir hayal alemi var.
Tamam.
Şimdi biz bir haftadır bütün Survivor'ı çok net bir biçimde izliyoruz. Ben mesela şuradaki Dilşah'ın elenmesini onun böbürlenmesine bağlamam. İçeride o kadar çok böbürlenen yarışmacı var ki kendini olduğundan daha büyük gösteren.
Evet.
Hepsi eleniyor mu? Elenmiyor. Ama bundan bir iki hafta önce bir metafor yapmıştım ben. Biz bir gemiye biniyoruz. Dominik gemisi buradan kalkıyor. Birbirimizin huyları tutmasa da, birbirimizi yer yer sevmesek de biz bu geminin içindeyiz ve bu gemi İstanbul'dan kalkacak, Dominik'e gidecek, Dominik'ten kalkacak, İstanbul'a gelecek derken tam mavi takımın gemisi İstanbul'u gördü, karayı gördü yani. Bu kadar yakın bir süre varken içerideki görevlilerden bir tanesi Dilşah kaptana silah sıkıp ateş etmeye çalıştı. Yani bir intihar komandosu gibi
Kaptan çok mu rahat durdu?
Dilşah konusuyla ilgili hiçbir şey yapmadı. Dilşah konusuyla ilgili adam hiçbir şey yapmadı içeride. Kadın kendi kendini yükseltti, kendi kendini havaya soktu ve kendi kendine yersiz bir şekilde bir anda Batuhan Karacakaya çok ağır ifadelerle saldırmaya başladı. Bunun benim için altını doldurabilecek hiçbir nedeni yok.